Mutlu anlarınızda, sevdiklerinizle, eğlenceli zamanlarınızda hep sizinleyiz. Çiğ köftenin lezzetini bilmek, onu oluşturan besinlerin hikayelerini hissetmekten geçer. 2500 yıl öncesinden günümüze ulaşıp sofralarımızın vazgeçilmezi olan acının en tatlı hali çiğ köfte, ülkemizin dört bir yanından özenle seçilip toplanan sebze ve tahılların ortaya çıkardığı eşsiz bir lezzettir. Tadına doyum olmayan bu lezzet, dağlardan, çayırlardan binbir zahmetle toplanan mahsulün harmanlanarak sizlere ulaştığı, içinde barındırdığı buğdayı, biberi, çeşit çeşit baharatları ve birçok garnitürüyle tarihten bir mirastır. Bu mirasın devamına öncülük eden Kral Çiğ Köfte bu lezzeti sofralarınıza taşımaktadır. 2004 yılında Yönetim Kurulu Başkanı Osman Athan tarafından kurulan Kral Çiğ Köfte, bugün Türkiye'de 200'ü aşkın şubesiyle hizmet vermeye ve hız kesmeden büyümeye devam ediyor. Birinci sınıf kalitede ve Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun ürünleri üretimlerinde kullanan Kral Çiğ Köfte, kaliteli, güvenilir ve hijyenik prensiplerini kendine misyon edinmiştir. Üretim tesislerinde hijyenik koşullara uygun olarak üretimini gerçekleştiren Kral Çiğ Köfte, etsiz çiğ köfteyi günlük olarak üreterek Türkiye genelindeki bayilere ulaştırmaktadır.
Alanında deneyimli kadrosu ve araştırma geliştirme ekibiyle sizlere en kaliteli hizmeti sunmaktadır. Çiğ köftenin yanı sıra tesislerinde çiğ köftenin vazgeçilmezi olan lavaş üretimi de yapılmaktadır. Kral Çiğ Köfte, sektöründe farkındalık yaratarak girişimcilere çok fazla risk almadan yatırımlarını kâra dönüştürmede yol gösterici ve destek olmaktadır. Kral Çiğ Köfte, sunduğu bu eşsiz mirası binlerce bayi ağıyla şubeleşerek tüm dünyanın beğenisine sunmayı hedeflemektedir. Sağlıklı, doğal ve katkısız lezzetiyle damak tadınıza hitap eden Kral Çiğ Köfte, kalitesinden ödün vermeden büyümeye devam ediyor. Lezzetiyle damağınızda iz bırakacak çiğ köftenin kralı sizi bekliyor. Çiğ köfte lezzetini bizimle yaşayın. Kral Çiğ Köfte.